Herkese merhaba arkadaşlar. Buradan gamestürk Bay Doktor kanalı. Bugün sizlerle beraber nasıl Brawl Stars logo yapılır onu göstereceğim. Bu videoya on like gelirse nasıl yapıldığını güzelce anlatacağım. Ora açıldı çipi. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir like'ınızı alırım. Sizin için yapıyorum bunları tabi açın mı? Resimleri ben güzelce istediğinizi görün arkadaşlar. İşte tüm fotoğrafları. Tabi bunlar ben değilim. Bunlar başka şeyler. Şimdi tüm fotoğraflar geliyorsunuz. İlk önce arka planda başlamanız gerek. İlk önce arka plan, ben böyle bir arka plan yapmak istedim sizin için. Red Bull. <laughs> Red Bull'u severim. Reklam. Çıktı. Tamam, Red Bull'u kısacağız. Kırp. Video kayıtını sevmek. Geliyorsunuz. Burada şekillerimiz de var arkadaşlar. Tam böyle iyi. Şimdi Red Bull güzel harika. Bize bir tane fotoğraf eklememiz. Fotoğraf nerede? Fotoğraflar. Fotoğraf eklemeden önce arkadaşlar, ilk önce arkadaşlar çıkartma ekleyeceksiniz. Çıkartma ekleminde bana kırmızıyı seçeceksiniz. Şimdi geliyorsunuz buraya. Arkadaşlar detaylı şekilde anlatıyorum. Bu video like tıklayamıyorum. Guys. Heh, tıkladım bak. Nodena Neon Targaryen yazıyorsunuz. Durdurup siz de yazabilirsiniz. Yazıp arkadaşlar hemen tıklıyorsunuz. Bir kırmızı isterseniz kırmızı şeyin rengine tıklayın. O bir geldi. Artık dinleme sesi de yok arkadaşlar. Artık hiçbir ses yok. Rahatız. Şimdi geliyorsunuz, bunu büyüteceğiz. Tabii bunu bunun arkasına ekleyeceğim. Bunu böyle ekliyorsunuz. Tamam. Orası şarj inşallah yetebilir diyorum, amin. Buran nerede ya? Burada tamam. Kaybetmeyeyim de şimdi. Şimdi arkadaşlar nerede bu foto ekleye geliyorsunuz. Sonra foto eklemeden ben tabii başka bir resim. Bunu seçiyorsunuz. Ekle. Ha, kırp da varmış. Kırpa geliyorsunuz. Şimdi buradan Jessie'yi kırpacağız. Jessie'nin bacakların
Bir yenisi eklendi. Baro, açlık grevinde ölen D H K P C'li avukat Ebru çekti.
Aa, Seda'nınkilere kim bakıyor?
Konseri baro binasına açıldı.
Zor zor yapıyorum.
Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, barolar illegal ve marjinal yapıların asla parçası olamaz dedi.
Ay Özler Egemen alıyor çocukları.
Baro,
Tamam, bu iyi böyle.
illegal yapının, bir terör örgütlerinin, e, illegal yapılar, marjinal yapıların bir merkezi
Ama çok uzatırsam da
olarak kabul edilemez. Ve başta e, onurlu avukatlık cübbesini giymiş, hak, hukuk ve adalet
Özler
böyle ayarlıyorsunuz. Ben şu küçük anı görünmemesi sağlam. Tamam, iyi.
kabul etmeyeceklerine ben de bir avukat olarak inanıyorum.
Tamam.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da İstanbul Barosu'nu ziyaret etti.
Yine kırk biraz.
Bulunacağını açıkladı.
İyice ayarını yapıyorsunuz. Ya da sopaya hiç. De çok zor kırpmak.
Çocuk var.
Şöyle sadece
D H K P C'li avukat Ebru Timtik,
ya da sadece arkaya
ölüm emrini veren D H K Şamile Sagirda aynı bölmede yakalanmış,
arkaya sadece renk
Vallahi ikiniz oturun.
dokuz ay ceza almıştı. Örgütün emriyle cezaevinde açlık grevine başlayan Timtik, iki yüz otuz sekiz gün sonra öldürüldü.
İkiniz oturun.
C H P'li Gürsel Tekin de direnişle destek vermiş ve devleti suçlamıştı.
Hikmet'ten Bekir de çıkmadı ben.
İstanbul Maltepe'deki ormanlık alanda bir yangın çıkmıştı. Yangınla ilgili bir kişi yakalandı. Üç aydır mahkemece tutuklanan kişinin terör örgütü D H K P C üyesi olduğu ortaya çıktı.
hala kır
Ormanlık alanda yükseldi.
yapılıyor da ben yaptım size gösteririm.
Müdahale etti.
Ya da sadece Jessie koysam.
Uzun süren çabanın ardından yangın söndürüldü. Binlerce metrekarelik yeşil alan zarar gördü.
Heh, iyi be.
Vallahi akşam Erdek'te oynamaya geldi.
Değerlendiren polis ekipleri bir kişiyi gözaltına aldı. Yakalanan
İki göbek attı geldi.
kötü üyesi olduğu ve on dokuz ayrı suçtan kaydının bulunduğu anlaşıldı.
Bir dakika, şarjımız az.
Emniyetteki adliyeye sevk edilen
Ama gösteremeyeceğim galiba. Sarı ikiye kalacak da bu büyüyor.
suçlandı.
Ayarlanmıyor ki, bu büyüyor.
Doğu Akdeniz'deki gerilim politikasına M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli
Böyle iyi, sadece ben arkadakini
Türkiye'nin haklı olduğunu ve geri adım atmayacağını vurgulayan Bahçeli, hiçbir ülke silah ateşe yaklaşmamalı.
Büşra iki göbek attı geldi. Parayı aldı.
Genel Başkanı Devlet Bahçeli
Arkadaşlar size bunu kay
yıl dönümü nedeniyle açıklama yaptı. Doğu Akdeniz'deki son durumu değerlendirdi.
kaydettin. Kaydettiniz ya.
Vurguladı.
Hadi ye lütfen bak, geliyorsunuz.
Vazgeçmeyecek.
Ya bu ikinci bölüme kalsın arkadaşlar. Ben ve paylaşmaya ikinci bölümde devam edeceğiz. Hadi görüşürüz. Bye.